Merhaba arkadaşlar, bu videomuzla birlikte sizler için ikinci dönem birinci yazılıların çözümlerini gerçekleştireceğiz. Tabi senaryoların çözümleri dersek daha doğru olur. Bilgi Sarmal Yayınları'nın hazırlamış olduğu çok güzel sorulardan oluşan birinci senaryoyla başlayacağız. Tabi 9. sınıfla başlıyoruz. 9. sınıf birinci senaryo, sonrasında yine daha öncesinde de yaptığımız gibi 10., 11. ve 12. sınıflar için de çözümlerimiz gelecek. O yüzden düzenli bir şekilde arkadaşlar bu videoları takip ederseniz tüm sınıf seviyelerinde yazılı sorularını görmeniz mümkün. Şimdi birinci sorumuzla başlayacağız. Hemen sorularımızı yansıtalım. Bakıyoruz birinci soruda ne diyor? Lityum ve flor atomları arasında oluşan bileşiğin formülünü ve Lewis gösteriminin çözüm basamaklarını göstererek yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle formül nasıl yazılır onu hemen ifade edelim. Bu elementlerin elektron dizilişlerini bilmeniz gerekiyor. Mesela lityumun elektron dizilişi nasıldır arkadaşlar? Atom numarası 3 olduğu için elektron sayısı da 3'tür. 2, 1 şeklinde yazabilirsiniz. Benzer şekilde floru da yazalım. Flor da arkadaşlar atom numarası 9, elektron sayısı da 9 olduğundan dolayı 2, 7 diye belirtebiliriz. Zaten biliyorsunuz son kabuğunda bir elektron varsa 1A grubu hemen aklımıza gelsin. Burada lityumun artı 1 yükseltgenme basamağı olduğunu unutmayacağız. Flor ise arkadaşlar tabii ki 7A grubu olduğu için biz eksi 1 diye belirtebiliriz. Burada periyodik cetvel bilgisini mutlaka aklınıza getirmeniz lazım. Şimdi burada arkadaşlar bunlar arasında oluşan bileşikte çaprazlama kuralını uygulayabiliriz. Lityum artı flor eksi şeklinde. Zaten artı eksi olduğu için herhangi bir şekilde şu alt indisleri yazmanıza gerek yok. Bileşiğimiz olduğu gibi lityum florür diye belirtilebilir. Peki Lewis gösterimini nasıl gösteririz? Lewis gösteriminde şöyle, lityumun bakın son kabuğunda bir elektron olduğu için tek noktayla ifade ediyoruz. Florda arkadaşlar 7 tane elektron var. O zaman florun da bakın şöyle atom halindeyken 7 tane elektronunu görmüş oluyoruz. Değerlik elektronları biliyorsunuz noktalarla gösterilir Lewis gösteriminde. Burada lityum bir elektron verdiği için şu elektronu sileceğiz. Lityum artı diye belirteceğiz. Flor ise arkadaşlar bu verilen elektronu aldığından dolayı bakın şöyle elektronu şuraya aktarabiliriz. Bu durumda çevresinde tam 8 tane elektron olur. Köşeli parantezle gösteriyoruz anyonları. Şöyle hemen elektronlarını yazıp üzerine eksiği koyabilirsiniz. Evet, 10 puanımızı bu şekilde almış oluruz inşallah. İkinci sorumuza geçtik. Yanda formülleri verilen iyonik bağlı bileşiklerin sistematik adlarını yazınız demiş. Tabi burada bu isimleri doğru bir şekilde verebilmeniz için arkadaşlar kökleri ezberlemeniz gerekiyor. Ve burada ametallerin anyon hallerinin isimlerini bilmeniz gerekiyor. O kitaplarda, MEB kitaplarında yazan anyonlar, katyonlar, kökler tablolarını arkadaşlar kesinlikle ezberliyorsunuz. Onları bilmeniz gerekiyor. Bakın burada magnezyumu görüyoruz. Klor ise burada iyon halinde magnezyum klorür şeklinde ifade ediyoruz. Metal ametal bileşiğidir. Hemen yazalım. Magnezyum klorür. Tabi sizin yazılı kağıtlarınızda bunlar birebir karşınıza çıkmayacaktır ama benzerleri çıkacaktır. O yüzden bakın burada nasıl biz nitratı bilmemiz gerekiyorsa, sülfatı bilmemiz gerekiyorsa diğer kökleri de ezbere bilmemiz gerekiyor. Hemen MEB kitaplarını açıp oradan arkadaşlar kökler tablosunu ezberliyorsunuz. Bu tarz soruları çok rahat bir şekilde çözebilmek için. Potasyum nitrat arkadaşlar hemen yazıyorum. Bakın potasyum nitrat. Peki nasıl bir bileşik bu? Bakın metal kök bileşiğidir. Burada nitrat kökünü görüyoruz. Potasyum iyonu da mevcut. Amonyum sülfat. İki tane kökten oluşan bileşik var. Hemen yazalım. Amonyum sülfat. Evet, sülfat diye belirtiyoruz. Hemen sonrasında bir kök ile ametali görüyoruz. Amonyum fosfür arkadaşlar. Bakın fosfor eğer -3 yüklü ise fosfür ismini alıyor. Hemen yazalım. Amonyum fosfür. Devam ediyoruz. Burada arkadaşlar demir gördük. Demir elementi değişken değerlik alan metaller arasında yine hemen sizi MEB kitaplarına yönlendiriyorum. Ya da elinizde farklı kaynak kitaplar varsa arkadaşlar onlar da yükseltgenme basamağı değişen elementleri görebilirsiniz. Böyle bileşikten bileşiğe farklı yükseltgenme basamağı alabilen metaller var. Mesela hemen hatırlatayım birkaç tanesini. Demir vardı, değil mi? Bakır vardı arkadaşlar, kurşun vardı. Ondan sonra kalay vardı. Bunları böyle oradan kontrol edersiniz. Demir de değişken değerlikli olduğu için yükseltgenme basamağını önce belirlememiz gerekiyor. Oksijen arkadaşlar -2, demir burada +2 olur. O zaman ne diyeceğiz? Demir 2 oksit diyeceğiz. Bakın demir hemen Roma rakamıyla 2 oksit şeklinde belirtebilirsiniz. Demir 2 oksit ifadesi doğru. Şimdi geçelim hemen 3. sorumuza. 3. sorumuzda bakalım ne geliyor. Yandaki tabloyu doldurunuz demiş. Ne var peki tabloda? İki tane molekül verilmiş. Atomlar arası bağ türü ve Lewis gösterimlerini istiyor bizden. Peki hidrojenle hidrojen nasıl bağ yapar arkadaşlar? Biliyorsunuz elektron ortaklaşması sonucu bağ yaparlar ve ametal atomları burada aynı tür olduğu için biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Buna isim olarak hemen ifade edelim. Şöyle diyelim, atomlar arası bağ türü nedir? Apolar kovalent bağ. Evet, demek ki bağımızın ismi bu, türü bu daha doğrusu. Hidrojen ile klora bakalım arkadaşlar. Bunun da bağ türünü söyleyelim. Bu defa farklı ametal atomları bir arada. Farklı olunca ne oluyor? Polar kovalent bağ oluyor. Bakın polar kovalent bağ diye belirtebiliriz. Lewis gösterimine bakacak olursak hidrojenin arkadaşlar tek bir elektronu vardı. Değerlik elektron, onu noktayla gösteriyorduk. Hemen hidrojenle hidrojen arasında bakın birer tane elektronlarını ortaklaşa kullanınca şu tarz bir Lewis yapısı oluşacak. Hidrojenle klorda ise şöyle, hidrojen yine bir tane elektrona sahip, klor ise 7 tane değerlik elektronu var. O zaman birer elektronlarını ortaklaşa kullanırlarsa nasıl olur? Bakın hidrojenle klor arasındaki Lewis gösterimi şöyle olacak. Klorun şu elektronlarını, ortaklanmamış elektronlarını unutmuyoruz. Bu şekilde etrafına diziyorsunuz. Bunlar ortaklanmış. Bunlar ise arkadaşlar ortaklanmamış elektron çiftleri. Evet, o zaman ne oldu? Demek ki bu sorumuzdan da bu şekilde yazarsak 10 puanımız oldu diyelim. Dördüncü sorumuza geçelim. Yanda formülleri verilen kovalent bağlı bileşiklerin sistematik adlarını yazınız demiş. Sırasıyla yazalım arkadaşlar. Bakın burada karbon monoksit ismini görüyoruz. Burada dikkat edin, monokarbon monoksit demiyoruz değil mi? Birinci ametal eğer bir tane ise sayısını belirtmeye gerek yok. Ama birden fazla ise ki birazdan onu da adlandıracağız. Orada belirtmemiz gerekiyor. Hemen yazalım. Karbon monoksit. Karbon monoksit. İkincisinde iki tane azot var arkadaşlar. Bir oksijen, o zaman diazot monoksit diyoruz. Diazot monoksit diyelim. Hemen bir diğerine geçelim. İki tane fosfor, üç tane oksijen görüyoruz. Difosfor trioksit diyorum. Difosfor trioksit. Hemen bir sonrakinde diklor heptaoksit. Hepta 7 demek. Dolayısıyla diklor heptaoksit dedik. Ve karbon tetraklorür. Bakın burada yine monokarbon dememize gerek yok demiyoruz daha doğrusu. Yani gerek yok deyince sanki yazılabilir anlamı da çıkıyor. Yazmayacağız arkadaşlar. Doğrudan karbon, karbon tetraklorür diyoruz. Ve bu şekilde bu sorumuzda cevaplamış oluyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldik. 5. soruyla devam ediyoruz. Diyor ki metalik bağın tanımını yazarak metallere kazandırdığı özelliklerden 3 tanesini yazınız demiş. Biz tanımlamasını nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Hemen şöyle bir tanım yazabilirsiniz. Metal katyonları ile, bakın metal katyonları ile serbest değerlik elektronları arasındaki elektrostatik Çekim kuvvetidir diyebiliriz arkadaşlar. Çekim kuvvetidir. Biliyorsunuz bu metal katyonlarıyla elektronlar arasında elektron denizi dediğimiz bir yapı oluşuyor. O da metalik bağın oluşum sürecini tamamlamış oluyor arkadaşlar. Peki özellikler nedir? Bu metale kazandırdığı özellikler nelerdir? Bir defa metallerin parlak görünmesi değil mi? Parlaklık diyebiliriz. Parlaklık. Bakın metallerin tümünde bir parlaklık var. İkincisi ne olabilir arkadaşlar? İletkenlik. Sonuçta elektriği iletiyor. O zaman iletkenlik diye belirtelim. Bir tane daha yazarsak arkadaşlar. Üçüncüsü ne olabilir? Şekil alabilme. Şekil alabilme. Yani burada şekil alabilme derken hocam ametallerde de şekil <laughs> verilebiliyor diyebilirsiniz ama burada dövülerek arkadaşlar haddelenme diyoruz ona. Dövülerek şekil verilebilmesi. Mesela bir kömür parçasında çekiçle vurduğunuz zaman toz haline geliyor değil mi? Ya da bir taşa çekiçle vurursanız toz haline gelir, kırılır, parçalanır. Ama metallere çekiçle vurduğunuz zaman bir bükülme meydana geliyor, bir ezilme meydana geliyor. Şekil alabilme derken bunu kastediyoruz. Evet, bunu da bu şekilde belirtmiş olduk. Geçelim hemen 6. soruya. Yanda verilen tepkimelerde kopan veya oluşan bağları güçlü ve zayıf olarak sınıflandırınız demiş. Şimdi burada arkadaşlar güçlü etkileşimleri şöyle aklımıza getirelim. 40 kilojülden yüksek olan etkileşimler. 40 kilojülden büyükse ne oluyor arkadaşlar? Bu güçlü etkileşim oluyor. Güçlü etkileşim. 40 kilojülden küçük ise o zaman şöyle yanlış anlaşılma olmasın, aynen. Herhalde işaret doğru oldu. Buna da zayıf etkileşim diyelim. Zayıf etkileşim. Bakın 40 kilojülden daha yüksek enerjiye sahip etkileşimler güçlü. 40'tan küçük olanlar ise zayıf etkileşim diyoruz. Yalnız bir istisnamız var. Onu da hemen belirtelim. İstisna. Hidrojen bağı arkadaşlar. Unutmayalım. Hidrojen bağı 40'tan biraz yüksek olduğu halde zayıf etkileşimdir arkadaşlar. Zayıftır. İstisna olma sebebi neymiş? 40'tan yüksek. Evet, hidrojen bağını gördüğümüz zaman 40'tan yüksek olsa da biz güçlü etkileşimdir demeyeceğiz, zayıf etkileşimdir diyeceğiz. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın metil alkol 35 kilojül demiş. Burada dikkat ederseniz yine metil alkolü görüyoruz. Herhangi bir şekilde molekülün yapısında bir değişiklik olmuş mu? Olmamış. Bakın burada da CH3OH, CH3OH şeklinde yazılmış. Molekülde bir parçalanma, ayrılma yok. Ne olmuş arkadaşlar? Molekül molekülden ayrılmış sadece. Dolayısıyla buradaki etkileşim zayıf etkileşimdir ve fizikseldir arkadaşlar. O zaman buna zayıf diyelim.
Hemen bir alttakinde sodyum klorür, bakın 787 kilojüllük bir enerji verilmiş. Burada arkadaşlar güçlü etkileşim diyebilirsiniz. Zaten 40'tan çok çok yüksek, güçlü etkileşimdir diyelim. Hemen bir sonrakinde metan gazını görüyoruz. Metan sıvısına dönüşmüş. Bakın molekülün yapısı değişmemiş ve enerji değişimi çok düşük. 9 kilojül. O zaman zayıf diyeceğiz. Suyu görüyoruz arkadaşlar. Su burada dikkat ederseniz molekül yapısı değişmiş. Hidrojen ve oksijen gazlarına ayrışmış. Yani bir kimyasal değişim var ve biz buna güçlü etkileşim diyebiliriz. Güçlü etkileşim. Magnezyum oksit yine 3850 kilojül gibi çok yüksek bir enerjiyle arkadaşlar magnezyum ve oksijen iyonlarına ayrışmış. Burada arkadaşlar yine güçlü etkileşim şeklinde ifade edebiliriz. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. Yanda verilen olayları fiziksel ve kimyasal değişim olarak sınıflandırınız demiş. Hemen bakalım. Mumun erimesi arkadaşlar. Mum eridiği zaman yapısı değişiyor mu? Değişmiyor. Bakın erime olayı var. Yani bir hal değişim olayı var sadece. O zaman buna fiziksel diyelim. Tabi eğer mumun yanması derse kimyasal diyeceksiniz. Bakın mumun yanması kimyasal ama mumun erimesi derse fiziksel. Demirin paslanması kimyasal arkadaşlar. Kimyasal. Oksijenle tepkimeye giriyor demir atomu. Fotosentez arkadaşlar kimyasaldır. Biyolojik bir kimyasal tepkimedir. O zaman kimyasal diyelim. Gökkuşağı oluşumu, burada ışın kırılması olayı var. Fizikseldir. Fiziksel. Yoğurttan ayran yapılması, burada arkadaşlar sadece bir karışım oluşuyor. Yoğurdu su içerisinde dağıtmış oluyorsunuz. Yoğurdun yapısı değişmiyor. Dolayısıyla buna da fiziksel diyebilirsiniz. Kimyasal değişim yok. Geçelim hemen bir diğer sorumuza. 8. soruyla devam ediyoruz. Yanda verilen tanecikler arasındaki baskın etkileşim türlerini yazınız. Baskın derken şunu kastediyor arkadaşlar. Bazı tanecikler birden fazla etkileşim yapabilir. O yüzden biz en güçlüsünü seçeceğiz. Yani zayıflar dahi olsa zayıfların içerisinde en güçlüsünü seçeceğiz. Mesela bir örnek vereyim size. Su molekülünü düşünün arkadaşlar. 3 tür etkileşimde yapabilmekte. Mesela hidrojen bağı yapabilir mi diye sorulursa evet, hidrojen bağı yapabilir. Bu bir. İkincisi polar olduğu için dipol dipol etkileşimi de yapabilen bir madde. Dipol dipol de yapabilir. Mesela kendi arasında H2O ile H2O arasında. Bir de arkadaşlar zaten London yani indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimi yapmayan tanecik yoktur diyoruz. O zaman London etkileşimini de yapabilir diyelim.
Burada yalnız dikkat edin, eğer etkin olan sorulursa arkadaşlar her üçü de zayıf etkileşimdir ama zayıfların içerisinde yine güçlü olan kimdir bunlar içerisinde? Hidrojen bağıdır. O yüzden baskın olan hidrojen bağıdır diyeceğiz. Yani buna benzer şekilde sorumuza cevap vereceğiz. Şimdi suya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar sodyum klorür var. Su polar bir madde. Sodyum klorür de iyonik bir madde arkadaşlar. O zaman iyon dipol etkileşimi diyebiliriz. Hatta şöyle sırasıyla yazalım. Dipol iyon diyelim. Dipol iyon. Soru bankalarında mesela iyon dipol dediği zaman da doğru işaretleyin arkadaşlar. Yani ona yanlış demeyin. Mesela ikinci verilen yapı iyoniktir diye sırası farklı yazılmış deyip yanlış işaretlemeyin. Yani yanlıştır demeyin ona. Yine doğrudur diyeceksiniz. Ben istersem dipol iyon yazarım, istersem iyon dipol yazarım. Fark etmez yani. Hidrojen klorür H2 arkadaşlar. Sonuçta bu polar bir madde. Su da polar bir madde. O zaman burada hemen dipol dipol diyelim. Şimdi bazı arkadaşların aklına şu gelebilir. Hocam su var burada, hidrojen bağı yapabiliyordu. Peki burada hidrojen bağı niye yazmadık? Halbuki baskın olan oydu. Burada arkadaşlar karşısındaki taneciğin de hidrojen bağı yapabilme kabiliyetinin olması lazım. Peki hidrojen klorun öyle bir özelliği var mı? Yok. Hemen hatırlatıyorum. Flor, oksijen, azot bu üç elementten herhangi birine hidrojen bağlıysa hidrojen bağı oluşuyordu. O yüzden biri sağlıyor, biri sağlamıyorsa hidrojen bağı diyemezsiniz. Şimdi burada arkadaşlar su molekülünü görüyoruz. Karbon tetraklorürü görüyoruz. Burada arkadaşlar su için hemen şöyle diyelim. Polar bir madde. Karbon tetraklorür ise apolar bir madde. O zaman dipol, indüklenmiş dipol diyebiliriz. Evet, dipol, indüklenmiş dipol. Karbon tetraklorür apolar, iyot da apolar. Buna da arkadaşlar indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol diyebileceğiniz gibi London'da diyebilirsiniz arkadaşlar. London demek zaten indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi oluyor. Hemen geçelim bir diğer soruya. 9. soruya bakıyoruz. Yanda verilen madde çiftlerinin kaynama noktalarının nedenini açıklayarak karşılaştırınız demiş. Şimdi burada su molekülünü görüyoruz. Bir de hidrojen sülfürü görüyoruz arkadaşlar. Burada karşılaştırma yaparsak suyun kaynama noktası büyüktür hidrojen sülfür diyebilirim. Peki neden sorusuna nasıl cevap veririz? Şunu diyeceksiniz. Su molekülü de polar arkadaşlar. Hidrojen sülfür de polar. Fakat su molekülünün bir ekstrası var. Hidrojen bağı yaptığından dolayı. Hidrojen bağı yapar. Bu sadece dipol dipol etkileşim yapabilir. Hidrojen bağı daha güçlü olduğu için bakın ikisi de zayıftır ama zayıfların içerisinde daha güçlü ifadesini kullanabiliriz. Hidrojen bağı dipol dipole göre daha güçlü bir etkileşim olduğu için arkadaşlar bunu seçmemiz gerekiyor ifade olarak. Evet, şöyle diyelim.
Açıklaması böyle olsun. Peki hidrojen florür ile hidrojen klorür arkadaşlar. Yine bakın hatırlatıyorum. Fon elementlerine eğer hidrojen doğrudan bağlıysa hidrojen bağı yapabiliyordu. Burada o özelliği gösteren yine hidrojen florür var. O zaman hidrojen florür büyüktür hidrojen klorür diyelim. Ve açıklamaya da şöyle diyelim. Hidrojen florür hidrojen bağı yapar. Hidrojen bağı yapar. Kiminle kıyaslıyoruz? Hidrojen klorün yapmış olduğu dipol dipol etkileşimiyle. Tabii ki hidrojen bağı dipol dipole göre daha etkindir diyebiliriz. Daha güçlüdür diyebiliriz. Şimdi geldik 10. soruya. Bu yazılımızın sonuncu sorusu. Bir daha hatırlatıyorum. Bunların arkadaşlar ikinci senaryoları gelecek ve 10. 11. sınıf şeklinde de videolarımız gelecek. 12'leri de unutmayalım. Onların da videoları gelecek. Yandaki tabloyu doldurunuz demiş arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Ne var tabloda? Tanecikler verilmiş. Atomlar arası etkileşim diyor. Molekül polarlığı, moleküller arası baskın etkileşim nedir? Sırasıyla gidelim arkadaşlar. Atomlar arası etkileşim nedir burada? Kovalent bağdır. Peki nasıl bir kovalent bağ? Apolar kovalent bağ. Atomlar birbirine aynısı olunca apolar, ametal ametal olduğundan dolayı kovalent bağ diyoruz. Peki ikincisinde ne var? Atomlar birbirinden farklı yine ametaller var arkadaşlar. Polar kovalent bağ. Polar kovalent diyelim. Burada arkadaşlar yine farklı atomlar bir arada. Azot ile hidrojenler arasında yine polar kovalent diyebilirsiniz. Bakın apolar ne zaman diyormuşuz? Atom türleri aynı ise. Molekülün polarlığına bakalım. Burada arkadaşlar molekül düzgün yapılı derken neyi kastediyorum? Şöyle düşünün, simetrik bir yapı var değil mi arkadaşlar? Yük dağılımı düzgün olacağı için biz bu tarz moleküllere apolar diyoruz. Apolar. Peki hidrojen klorürde böyle bir düzgün dağılım olur mu? Hemen bakalım hidrojen ile klorda bakın. Klorun elektron çekme gücü daha fazla olduğundan dolayı periyodik cetvel bilgisini hatırlayalım. Elektron yoğunluğu klorun tarafında olacak ve molekülde bir düzgün olmayan dağılım söz konusu olacak arkadaşlar. Kısmen eksi, kısmen artı gibi zaten yüklerinde belirtiyoruz. O zaman burada ne diyeceğiz? Polar moleküldür diyeceğiz. Yük dağılımı düzgün olmayınca molekül polar oluyor. Amonyağa baktığınız zaman ben buna da polar diyeceğim. Çünkü arkadaşlar amonyakta merkez atom üzerinde elektron çifti var. Molekülün bakın simetrik yapısı olması gerekir. Bu bir. İkincisi merkez atom üzerinde elektron çifti olmaması gerekir. Ne için? Apolar olabilmesi için. Ama elektron çifti varsa merkez atom üzerinde polardır diyeceksiniz ona. Dolayısıyla biz de burada polardır diyeceğiz. Çünkü bakın burası kısmen eksi oluyor. Hidrojenlerin bulunduğu yerler kısmen artı oluyor. Polar dedik. Peki moleküller arası baskın etkileşim nedir? Apolar moleküllerde biliyorsunuz London etkileşimi vardır. Peki polar moleküllerde burada hidrojen klorürde etkileşim dipol dipol olacaktır. Polar olduğu için dipol dipol.
Hemen bir sonrakinde amonyağı görüyoruz. Amonyak da polar bir molekül arkadaşlar. Tabi dipol dipol yazasımız geliyor ama bir de şunu hemen hatırlayalım. Hidrojen bağı yapabilen bir molekül. Fon elementlerini tekrar hatırlatıyorum. Azota bağlı hidrojen bulunduğu için molekül hidrojen bağı yapabilir. Ve hidrojen bağı yapan bir molekülde arkadaşlar dipol dipol de söz konusudur ama hidrojen bağı baskındır. O yüzden biz ne diyeceğiz? Hidrojen bağı diyeceğiz. Dipol dipol demeyeceğiz. Hidrojen bağı. Ama bir soruda dipol dipol etkileşimde yapabilir mi derse evet yapabilir diyeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar 9. sınıf 2. dönem 1. yazılısının 1. senaryosunun çözümünü tamamlamış olduk. Bilgi Sarmal Yayınlarına buradan tekrardan teşekkürümü sunuyorum. Hakikaten emek verilerek güzel sorular hazırlanmış. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.